Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. 90 Derste AYT Matematik Kampı'nın geldik 120. dersine arkadaşlar ve permütasyonda da son dersimizdeyiz. Bu dersimizde bu konuyla ilgili çıkmış sınav sorularını çözeceğiz. Bilginiz olsun. Hadi hiç zaman kaybetmeden şu 12 soruyu da beraber çözelim isterseniz. Şimdi 55. sorumuzda kalmıştık. Hadi bakalım devam edelim. Şimdi bize diyor ki bir sayıda rakamların soldan sağa da sıralanışıyla sağdan sola sıralanışı aynıysa bu sayıya palindrom sayı denir. Tamam, okey. Mesela 1, 2, 5, 2, 1. Bakın bunda bu 1, bunda bu 2, 5. Yani bu taraftan okuduğunuzda da 12.521, bu taraftan okuduğunuzda da 12.521. Bu şekildeki sayılara biz palindrom sayı diyoruz. Burak sıfırdan ve birbirinden farklı 3 tek rakam. Tamam. 4 de çift rakamların her birini istediği sayıda kullanarak 5 basamaklı bir palindrom sayı yazacak. 3 tane tek rakam, 4 tane de çift rakam olacak. Tamam. Bu sayıda iki tek rakamın yan yana gelmemesi, bakın iki tek sayının yan yana gelmemesi ve iki çift rakamın da yan yana gelmemesi gerekmektedir. Nasıl olur o? Tek, çift, tek, çift, tek olur ya da şöyle olur. Çift, tek, çift, tek, çift şeklinde olur. Buna göre Burak bu koşulları sağlayan kaç farklı palindrom sayı oluşturabilir dedi. Şimdi bizim elimizde 3 tane tek var, 4 tane de çift var. Beraber düşünelim. Şimdi buraya tek bir sayı yazacağım. O zaman 3 tekten birini yazdım. Bunun 3 seçeneği var. Doğru mu? Şimdi buradaki tek bununla aynı olmak zorunda. Aslında onun bir seçeneği yok. Çünkü buradaki 1 ile buradaki 1 baştaki ve sondaki aynı olacağı için o zaman buraya 1 yazıyorum. Durum sayısını yazıyorum. Sonra bunları çarpacağız. Şimdi biz buraya 4 çiftten birini yazarsak, buraya 4 dersek o zaman şununla da şu aynı olmalı. Şu ikisi aynı olmalı. O zaman bunun da kaç seçeneği var arkadaşlar? Bir seçeneği var. Şimdi buraya tek kaldı. O zaman yine 3 taneden bir tanesini yazabilirim diyebiliriz. Çünkü ne diyordu? İstediğin sayıda kullanabiliyorsun her birini. O zaman burada 3 kere 3 9, 9 kere 4 de 36 farklı durum vardır. Ya da şimdi çift kullanacaksak buraya 4 seçeneğim var. Ama o zaman buradaki ilk basamakla yani 10 binler basamağıyla aynı olacak. O zaman onun 1. Şimdi burası 3. Bu da yine aynı mantıkla bu ikisi aynı olacak. Bunun bir seçeneği var. Buna da yine 4 diyelim. 4 seçenekten biri. 4 tane çiftimiz var. O zaman burayı çarparsanız kaç yaptı? 16 çarpı 3'ten 48 yaptı. 36 ile 48'i topladığınızda ne yapacaktır? 84 yapacaktır. Demek ki bizim 84 farklı neyimiz vardır arkadaşlar? Bu şekilde palindrom sayımız vardır diyebiliriz bu 55. sorumuz için. Şimdi geldik 56'ya. Çınar ABC yayın evlerine ait 3 farklı matematik kitabını ve DEF yayın evlerine ait 3 farklı biyoloji kitabını kitaplığında aşağıdaki koşullara uygun olarak aynı rafa yerleştirecek. Tamam. Şimdi ABC 3 farklı matematik, DEF 3 farklı biyoloji. Tamam. Matematik ve biyoloji kitapları kendi içerisinde ard arda dizilecek. Yani matematik kitapları blok, biyoloji kitapları blok şeklinde olacak. O zaman ben şöyle düşünebilirim. Yani ABC bir de DEF şeklinde düşünebilirim. Bunlar kendi içerisinde, bunlar da kendi içerisinde blok halinde olacak.
Peki A yayın evine ait matematik kitabı tüm kitap tabii aynı şekilde bu böyle olabildiği gibi şöyle yapayım isterseniz. Bunu aynısını şöyle yapayım. Şunu şuradan alayım, şuraya getireyim. Böyle de olabilir bence. Yani illaki matematik kitapları önde olacak diye bir kaydı yok. Blok halinde en sonda da olabilir. Ama aralara matematik, biyoloji şeklinde karışık olmayacak. Şimdi diyor ki A yayın evine ait matematik kitabı tüm kitaplar içerisinde ilk veya son sırada yer alacak. Şimdi eğer ki, şimdi iki ihtimal var dedik ya. Şimdi bir tık yukarı çıkalım aslında şöyle. Şimdi eğer ki matematik kitaplarının önde yer alacaksa o zaman A burada olacak. Ama matematik kitapları burada olacaksa ne diyor? Tüm kitaplar içerisinde ilk veya son sırada olacaksa o zaman A bu 3 matematik kitabı içerisinde en sonda olmalı. Tamam, bu şartı yerine getirdik. Zaten matematik ve biyoloji kitaplarını bloklamıştık. O zaman bunu da doğruladık. Tamam, bunu da hallettik. Şimdi diyor ki D yayın evine ait biyoloji kitabı biyoloji kitapları içerisinde ilk veya son sırada olacak. O zaman şimdi şöyle, başka da ihtimal yok. Şu 3 durumumuz var. O zaman şöyle düşünelim mi? Şimdi matematik kitapları blok halinde solda olduğunu düşünelim. O zaman B ile C kendi arasında yer değişebilir. Çünkü matematik kitapları kendi içerisinde bir arada. A bu tüm matematik, tüm kitapların içinde de en önde A'yı en öne aldıktan sonra B ile C'nin yer değişmesi için bizim için bir sakınca yok. O zaman iki opsiyonum var. Şimdi diyor ki D yayın evine ait biyoloji kitabı biyoloji kitapları içerisinde ilk veya son sırada yer alacaksa o zaman şöyle yapalım. D'nin bence iki seçeneği var. D'yi ya buraya yazacağım ya buraya yazacağım. O zaman D bu iki şekilden birinde olacak. O zaman iki opsiyon yaptım. Bu opsiyonlardan birini düşünelim. Mesela D'yi buraya yazdığımızı düşünelim. O zaman E ile F de bence kendi arasında ne yapabilir arkadaşlar? Yer değiştirebilir. O yüzden de buraya ne yapalım? Çarpı 2 diyelim. Şeklinde düşünebiliriz. Şimdi aynısını burada gerçekleştirelim. Biz de ne demiştik? D yerine evet biyoloji kitabı, biyoloji kitapları içerisinde ilk veya son sırada yer alacak. O zaman D'yi ya buraya ya da buraya yazacağımız için burada iki opsiyonumuz var. Atıyorum buraya yazdık diyelim. O zaman E ile F'nin kendi içinde yer değişmeleri de var. İki opsiyon da buradan geldi. Daha sonra B ile C de kendi arasında yer değişecek. İki opsiyon da buradan geldi. O zaman burada 8 durum var. Burada da 8 durum var. O zaman 8 artı 8. 16 farklı şekilde ben ne yapabilirim? Bunları yer değiştirebilirim. Gördüğünüz gibi çok karmaşık değil aslında. Belli kuralları var. Başını sıkıştığın zaman hemen ne yapıyorsunuz? Kuralları açıyorsunuz. Sanki buna benzer soruyu biz şöyle düşünmüştük. Hatırlarsanız hani kaç çift sayı yazılabilir dediğinde birler basamağı 0 da olabilir, 2 de olabilir. Ama şimdi 0 birler basamağına koydum mu koymadım mı? 0 birler basamağına koyduysam o zaman işte en baştaki basamağa gelmeyecek zaten. Ama gibi bir çözüm üretmiştik. İki opsiyon yaratmıştık ya da 5'e tam bölünebilen demiştik. Sonra 0, 5, 2 opsiyon yapmamıştık. Ayrı ayrı yapmıştık. Çünkü sonra 5 yazdıysak 0'ı hala yüzler basamağına yazamam ama sonra 0 yazdıysak 5'i artık serbest bir şekilde ne yapabilirim? Yazabilirim gibi. Bunda da aynı mantıkla istenilen ifade 3 tane ifade var. O ifadeleri yere getirecek şekilde 16 cevabı bizim 56. sorumuzun doğru cevabı olacaktır dedikten sonra geldik 57'ye.
Pınar bir büfede sabah kahvaltısı yapıyor. Menüde sıcak içecekler kısmı siliniyor. Silinmiş olduğunda sıcak içecek seçeneklerini bilmiyor. Bir çeşit tost ve bir çeşit, bakın buradaki V, hani dersin en başına, yani permütasyonun en başında buradaki V aslında çarpma anlamına geliyor. Yani çünkü bir çeşit tost ve bir çeşit soğuk içecek. Biri içecek, biri yiyecek şeklinde olduğu için burada çarpma durumu söz konusu. Şimdi şöyle yapalım. Soğuk içecek kaç tane var? 1, 2, 3, 4 tane. 4 tane soğuk içeceğimiz var. Peynirimiz kaç tane var? 2 tane var. Şunları bir belirtelim bence. Burada bir rahatlayalım önce. Şurası 3. Bunu da bilmiyoruz. X diyelim. Bir çeşit tost, o zaman 3 seçeneğimiz var. Ve bir çeşit soğuk içecek dediği zaman da 4 seçeneğimiz var. Ya da yani veya tamam. Bir çeşit omlet. Omlet için 2 opsiyonumuz var. Bir çeşit de sıcak içecek. Onun opsiyon sayısını bilmiyorum, X. Bunları çarpacağım. Ve bunu toplam 22 farklı şekilde sipariş edebiliyor. O zaman bunun sonucu kaç gelecek? 22 gelecek. Yani 12 artı 2x 22 ise o zaman x buradan kaçtır arkadaşlar? 5'tir. Kaç farklı sıcak içecek vardır? 5 farklı sıcak içecek vardır diyebiliriz. Rahat bir soruydu. Tamamen temel toplama yoluyla sayma ve çarpma yoluyla sayma üzerine kurulu rahat bir soru. TYT aşamasında gelmiş bir sorudur. Geldik 58'e, güzel bir soru, dikkatli bakalım. Aylin her birinin kenarı farklı bir doğal sayı olacak biçimde kenar uzunlukları 1'den 10'a kadar santim olan kare biçimdeki 10 kartonu bir masanın üzerine ağırlık merkezleri çakışacak şekilde üst üste diziliyor. Ağırlık merkezleri derken yani anladığım kadarıyla şunun bir kare olduğunu düşünürsek bir tane daha kare yaptım mı gideceğim tam ağırlık merkezleri aynı yere gelsin isteyeceğim. Şu şekilde. Ama atıyorum mesela şimdi mesela şunu mesela nasıl yapabilir miyim onu? Önüne gelir mi? Yani mesela arkada kalır her türlü, değil mi? Mesela şunu şuradan seçsek ha, bu önünde kalıyor. Her türlü. Tamam peki. Anladım ben. Böyle kalacak. Ama diyor ki Aylin bu dizilimi üstten bakıldığında karelerden yalnız biri görünmeyecek şekilde. Şimdi atıyorum bir tane de kare yaptık. Mesela şöyle bir kare yaptık. Mesela bunun görünmeme ihtimali var. Ah, bir tanesi görünmedi. Gördünüz mü? Demek ki ya ben şöyle yapayım mı? Bunu aslında bir boy sırası gibi düşünelim mi? 10 tane farklı uzunlukta kişi var. Yani şunlar 10 farklı kişi olsun. 1, 2, işte bunlar kaçar santimler? İşte 1 santim, 2 santim, 3 santim, 4 santim. Bu şekilde baktığınızda değil mi? Şöyle yapabiliriz. Kalınlıklarının bir önemi yok herhalde, değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tane daha yaparsak 10. Ben şimdi buradan baktığımda bence hepsini görebiliyorum.
Sanki böyle bir soru vardı ya geçmişte. Değil mi? Evet. Bu taraftan baktığımız zaman ne yapabiliyoruz? Hepsini görebiliyoruz. Ama diyor ki biri gözükmeyecek diyor. Yalnız biri gözükmeyecek biçimde. Kaç farklı şekilde dizebilir? O zaman şöyle olabilir. Bence bir metot geliştirelim. O metodun üzerine ilerleyelim. Şimdi bunların karışımının varyasyonlarını bulmak zor. Yani hangisi olduğunu anlamak zor. Ama şöyle bir şey yapabilirim. Mesela şu en öndeki, yani şu arkadaşı tutup da buraya getirirsem bu gözükmez o zaman. Yani o zaman şöyle yapalım. Bu şu küçük olan, ben onu seçebilirsem ne mutlu bana. Anam seçtim mi ne? Seçemedim. Yine seçemedim. Neyse şöyle bir şey yapalım. Şimdi ben bunu bu ikisinin arasına yerleştirirsem burada kalacağı için boyu ben onu göremeyeceğim. Ama geri kalan 9 taneyi görebileceğim. Ya da şuraya yerleştirirsem onu yine bu arada kaybolacak. Bu taraftan baktığın zaman. Ya da işte o zaman şöyle yapalım mı? Yerleşebilecek yer sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buraya da koyarsanız bu arkadaşı ne olacak arkadaşlar? Siz onu göremeyeceksiniz. O zaman en küçüğün yerleşebileceği 9 yer var ve böylece yine siz 9 tane görebiliyorsunuz. Ya da şimdi bu burada dursun, tamam mı? Bu sefer de bunu değil de şu bir tık büyüğü olanı yerleştirmeye çalışalım. Şimdi ben bu arkadaşı bunun arkasına yerleştirdiğim an, ben onu başarabilirim inşallah. Şuraya yerleştirdiğim an 3. sıradaki ondan daha uzun olduğu için sen onun arkasına kalacağı için göremeyeceksin. O zaman şöyle yapalım. Bunun da yerleşebileceği, bu araya yerleşirse artık bir öndeki ondan daha uzun olacağı için sen onu göremeyeceksin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman 8 durumda burada var. O zaman bu mantıkla ilerleyeceğiz bence. Şimdi şu arkadaşı da işte şuraya yerleştirirsek, şuraya yerleştirirsek, şuraya yerleştirirsek yine göremeyeceğim ben onu. Ama sonuçta benim gördüklerimin sayısı yine 9 olacak. O zaman bu böyle ilerleyecek. 7, 6, 5 diye ilerleyecek. Bir tek şunu düşün, en sonuncusu. Bunu buraya yerleştirdiğin an bu arkadaş bundan uzun olduğu için sen yine onu göremeyeceksin. Ama geri kalan baktığın zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane farklı renkte kartonu görebileceksin. Değil mi? O zaman bunun da en son kaç seçeneği var? Bir seçeneği var. O zaman bence toplam 9 çarpı 10 bölü 2'den 45 farklı durumla biz ne yapabiliriz? Yalnız biri görünmeyecek şekilde bunları dizebiliriz. Yani orada bir tanesi bizi kurtardı. İki tanesi falan olsa başımız çok ağrır. O soruyu bizim şöyle şöyle düşündüğün zaman çözmemiz çok zaman alabilir. O yüzden yine bir çözüm üretiriz ona ama daha basic bir şekilde kendinizce bir çözüm üretmenizi istemiş. Yani çok büyük ağır bir şekilde şey içermiyor bence. Permütasyon içermiyor. Biraz muhakeme yeteneğinizi de geliştirebilecek şekilde bir soru bence. Geldik 59'a. Bir pastanede kaymaklı çikolata ve frambuaz dondurma çeşitleri bulunmakta. Bu pastanenin menüsündeki dondurma seçenekleri aşağıda verilmiştir. Ya kaymaklı, çikolatalı, frambuazlı, kaymak çikolata, kaymak frambuaz. Tamam.
Çikolata frambuaz olmuyor yani. <laughs> Değil mi? Bu pastaneye gelen Meral ve Özge içinde aynı çeşit dondurma olmayacak şekilde bu dondurma seçeneklerinden birer tane sipariş vermek istiyor. Buna göre bu iki kişi siparişlerini kaç farklı şekilde verebilir? O zaman şöyle düşünelim. Bir tanesinin kaymaklı verdiğini düşünelim siparişi. Diğeri o zaman ne yapabilir? Çikolatalı verebilir, frambuazlı verebilir. Kaymaklı başka veremez. İki opsiyon var. Tamam. Şimdi o zaman iki opsiyon varsa tabii kaymaklı çikolatalı, kaymaklı frambuazlı iki opsiyon. Ama daha sonra onlar kendi aralarında yer değiştirebilir. Yani çünkü Meral ve Özge'nin hangisinin hangi sipariş vermediğini bilmediğim için 2 ile çarpacağım. Ben şöyle yapayım. Bütün durumları keşfedeyim, sonra 2 ile çarpayım. Şimdi kaymak çikolata olabilir, kaymak frambuaz olabilir. Böylece ikisi de farklı sipariş verdi. İki tane böyle var. Şimdi bir tanesi çikolatalı verse, şimdi kaymaklı tekrar saymayalım. Çünkü hani kaymak çikolata saydıktan sonra, çünkü 2 ile çarpacağız ya en son. Onu saymayalım. Biri çikolatalı verirse diğeri frambuazlı verebilir. Ya da ne verebilir? Kaymaklı frambuazlı verebilir. Bence burada da iki durum var. Evet, burada da iki durum var. Sonra biri frambuazlı verirse, biri frambuazlı verdiğinde diğeri otomatikman kaymaklı çikolatalı verecek bence. Kaymaklı çikolatalı verecek. Çünkü burada frambuaz var. O zaman bir durum da burada var. Şimdi toplam 5 durum yaptı mı? Yaptı. Ama bence bunu 2 ile çarpmalıyız. Çünkü iki kişi hangisinde sipariş verdiğini bilmediğim için yer değiştirebilirler. 2 çarpı 5'ten 10 farklı durum diyebiliriz. Bu iki kişi siparişlerini kaç farklı şekilde verebilir? 10 farklı şekilde verir diyebiliriz. Geldik 60'a. Bir emlak dükkanının camına A, B, C, D, E evlerinde ait ilanlar asılmış. Bu ilanlarda A, B ve evlerinin hem satılık hem kiralık, A, B hem kiralık hem satılık, C evi kiralık, bu satılık kiralık, değil mi? Bu C evi kiralık, D ve E evleri neymiş arkadaşlar? Satılık. Bu dükkanın camında asılı olan bu ilanlar arasında farklı birer ev seçimi yapacak olan Ali ve Can isimli iki arkadaştan Ali kiralık, Can ise satılık bir ev seçecek. O zaman şöyle bir şey yapalım mı? Kiralık evleri yazalım. Kiralık evler kimler? A, B ve C. Satılık evler kimler? A, B, D, E. Tamam, 3 tane kiralık evimiz. Mantıken ayrım yaptığınızda satılık olacak da 4 tane evimiz var. Ali kiralıklardan birini seçecek. Can da satılıklardan birini seçecek. Buna göre bu iki arkadaş seçimlerini kaç farklı şekilde yapabilir? Şimdi yalnız şöyle bir şey var. İkisi aynı ev seçmesi mantıklı değil tabii. Değil mi? Bu ev ya, değil mi? Zaten arasından farklı bir ev seçimi yapacak olan Ali ve Can diyor. Aynı evi hem kiralık hem satılık olmaz. Bir evin bir tane durum olur. O zaman şöyle yapalım. Yani bu şartın olmadığını düşünürsek bence 3O 4 bu 12 farklı şekilde çarpım diyorum. Yani çünkü birbirini etkilemiyorlar. 3 kere 4 12 farklı şekilde biri kiralık biri satılık der. Ama şuna dikkatli bakın. O zaman kiralık ve satılık iki tane evimiz ortak. Yani ikisi de A seçemez. İkisi de B seçemez. Yani bu 12 durumun içerisinden iki tane durumu çıkartırsanız 10 diyeceksiniz.
Mantıken. Ya da teker teker sayarsınız. Kiralık ev A olduğunda satılık ev sayısı 3 tanedir. 3 tane. Şimdi şöyle yapalım. Kiralık ev B olduğunda satılık ev sayısı yine 3 tanedir. Bu sefer A, D, E olacak. Kiralık ev C olduğunda o zaman istediğin bir tanesini alabilirsin. 4 tane. Bunları topladığınız zaman ne yaptı? 10 yaptı. O zaman doğru cevabımız ne geldi bu soru için? Ceyhan geldi diyebiliriz. Bu da 60. sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Geldik 61'e. Bir davete katılan Filiz, Mehmet, Şirin, Merve, Derya, Özge, İpek ve Gülden isimli 8 arkadaş için etrafta 8 sandalye bulunan şekilde gösterilen masa ayrılmış. Tamam. Araları bozuk olan Gülden'le Merve bu masadaki yan yana olan sandalyelere de karşı karşıya olan sandalyelere de oturmak istemiyorlar. Yani şuraya ve şuraya da olmaz, şuraya ve şuraya da olmaz. Masadaki yan yana olan sandalyelere ya da karşı karşıya olan sandalyelere oturmak istememektedirler. Buna göre bu 8 arkadaş masa etrafındaki bu sandalyelere kaç farklı şekilde oturabilir demiş. Bence şöyle yapalım. Yansın dünya. Benim en sevdiğim taktiklerden bir tanesi. Yansın dünya diyelim. Yani 8 faktöriyel şartsız şursuz bunlar 8 faktöriyel sıralanırlar diyeceğiz. Sonra sen itiraz edeceksin. Hocam Gülden'le Merve yani papazdı birbirleri arasında. Bunlar yan yana oturamazlardı. Karşılıklı oturamazlardı. Doğru söylüyorsun. O zaman biz şimdi istenmeyen durumu çıkaralım. Yani 8 faktöriyel eksi mesela şu ikisine oturamazlar. Şu ikisine. Hangisine? Şu ikisine. Ya da şu ikisine oturamazlar. Ya da şu ikisine oturamazlar. Etti 3 durum. Sonra bu ikisine oturamazlar. 4. Değil mi? Böyle sayalım. 5, 6 durum etti. Daha sonra şuraya da oturamazlar. Yani şu şekilde de oturamayacaklar galiba. Benim anladığım o. O zaman 1, 2, 3 durum burada. 1, 2, 3 durum burada. 6, 7, 8, 9, 10. Bu 10 tane seçtiğim ikili sandalyeye bunlar yan yana oturursa benden ne olacak? Bunu istemiyor. O zaman istenmeyen durumun içerisinde 10 tane durum var. Peki ben Merve ile Gülden'i o iki sandalyeye oturttuktan sonra, bu arada iki tane sandalye seçimini 10 farklı şekilde yaptım ya ben. Merve ile Gülden oraya iki farklı şekilde oturabilirler. Kimin nereye oturacağını bilmiyorum ki. Şimdi o siyahla yazarsam olmaz. Merve buraya, Gülden buraya olduğu gibi aynı şekilde Gülden buraya, Merve de buraya olabilir. Aynı şekilde çarpı geri kalan 6 kişi de otursunlar gitsinler. O zaman bunun sonucunu istiyor bizden. O zaman onun sonucu şöyle yaparsak, şunu şuradan çekersek bence sonucu burada işaretleriz. 8 çarpı 7 çarpı 6 faktöriyel eksi 20 çarpı 6 faktöriyel. 8 kere 7 56 tane 6 faktöriyelden 20 tane 6 faktöriyel çıkartırsak 36 tane 6 faktöriyel kalır. Diyebiliriz ki bizim doğru cevabımız ne oldu? 36 çarpı 6 faktöriyel oldu. Ben ne yaptım? Tüm durum dedim.
Tüm durum en güzel yollardan bir tanesi. İstenmeyen. Yani oturup da Merve ile Gülden'i farklı farklı sandalye ikilerine oturtup istenileni bulmak bence daha zor. Ha bulunur mu? Bulunur. Yani yapılmaz diye bir şey yok. İşte Merve burada otursa o zaman Gülden'in oturabileceği 1, 2, 3, 4, 5 sandalye var. Değil mi? Şimdi o zaman Merve'yi bence dolaştıracağız. Merve burada olsa o zaman 1, 2, 3, 4 tane de burada var. Bir deneyelim isterseniz. Bakın 4. Merve'yi buraya otursak 1, 2, 3, 4 tane de burada var. Merve'yi buraya oturtsak, şimdi Merve'yi buraya oturttuk. O zaman kaç yaptı? 1, 2, 3, 4, 5 yaptı. Bence aynısını aşağıda denediğinizde yine bunlardan gelecek. 5, 4, 4, 5 gelecek. Ne yaptı Soner bunlar? 10, 20. Ben Merve'yi dolaştırdım. O yüzden 2 ile çarpmayacağım. Merve'nin oturabileceği yerlere baktım. 10, 18, 8, 16, 26, 36. 36. Peki geri kalan 6 arkadaş da 6 faktöriyel sıralanır. O zaman gördüğünüz gibi yine aynı cevabı bulabiliriz ama bence bu yöntem biraz daha manuel saymalı oldu. O yüzden uzun oldu. Geldik 62'ye. 6 farklı kalem, yaşları farklı 3 çocuğa en büyük olan bir kalem, diğerleri ise en az bir kalem alacak şekilde dağıtacaklar. Şimdi 6 farklı kalem, yaşları farklı 3 çocuğa en büyük olan bir kalem, diğerleri de en az bir kalem alacak şekilde. Şimdi 6 tane kalemi de dağıttığıma göre şimdi o zaman nasıl yapalım? Bak size tavsiye vereyim. Sakın çocukları büyük, ortanca, küçük diye sıralamayın. Küçük, ortanca, büyük diye sıralayın. Bunlara böyle büyük, ortanca, küçük diye sıralayınca olmuyor. Güzel olmuyor. Hoş olmuyor. Tamam mı? O zaman büyük çocuk bir tane kalem alacak. O zaman ortanca çocuk bir kalem alsa bu 4 kalem alacak. Bu bir kalem aldı. Bu 2 kalem aldı. Bu 3 kalem aldı. Bu bir kalem aldı. Bu 3 kalem aldı. Bu 2 kalem aldı. Bu 1 kalem aldı. Bu 4 kalem aldı. Bu da 1 kalem aldı diyebiliriz. Buna göre bu dağıtım kaç farklı şekilde olabilir dediğinde o zaman aslında biz büyüğe bir tane kalem seçeceğiz. 6 durum. Sonra kalan 5 kalemden birini ortancaya vereceğiz. 5 durum. O zaman kalan 4 kalem de küçüğe kalsın. O zaman bir durum. Bunda bir opsiyon yok. Aynısı burada da geçerli. Şimdi küçüğe bir tane verelim. 6 taneden bir tanesini. Kalan 5 taneden bir tanesini, 5 taneden bir tanesini seçenek olarak ona verelim. O zaman ortancaya 4 kalan 4'ü kalacağı için bu da bir durum. Ben şimdi ne yaptım? Bu, bu. Şimdi bir de şunlar olabilir. Büyüğe bir tane seçelim. 6. Değil mi? Büyüğe bir tane seçtik. Sonra kalan ne yapalım? 5 taneden 2 tane seçelim. O zaman 5'in ikilisi yapalım. Sonra kalan 3'ünü de buna yerleştirelim. O zaman 6 diyelim. Şimdi bunun için 6 taneden bir tanesi. Buna da biz yani ne diyelim? 5'in üçlüsü mü diyelim? Çarpı 1 diyelim. O zaman ne oldu? Burası 30 oldu. Burası 60 oldu. Burası 10 çarpı 6'dan 60 oldu. Burası da 30 oldu. Toplarsanız kaç yapar arkadaşlar? 180 yapar diyebiliriz. Bu da 62. sorumuzun çözümüydü. Biraz sanki kombinasyon da içeriyor ama hani bunun bir ayrımı yok aslında. Permütasyon kombinasyon sorusu bir kısmı permütasyon, bir kısmı kombinasyon.
Bu kadarlık kombinasyon bence çok da baş ağrıtmaz permütasyonun içerisinde. Değil mi? Şimdi geldik son 4 sorumuza. 63'ten 66'ya kadar bunları da yapınca dersimizi tamamlamış, permütasyonu tamamlamış oluyoruz. Helin ve Baran belli bir günde aynı havalandan farklı şehirlere gitmek için birer uçak bileti alıyorlar. Bugün de Helin ve Baran'ın seçebilecek uçuş saatleri aşağıdaki tabloda Helin'inkiler solda, Baran'ınkiler sağda. Baran uçuş saatini Helin'in uçuş saatinden sonra olacak şekilde seçmek istiyor. O zaman tamam, ben hemen zaten olayı şey yaptım galiba. Helin ve Baran uçuş saatlerini kaç farklı şekilde seçebilir? Biz o zaman Helin bir tane seçsin, Helin bunu seçsin. O zaman bence Baran'ın seçebileceği 4 seçenek var. Neden? Çünkü hani Baran'ın uçağı Helin'inkinden geç olacak. Baran'ın uçuş saati Helin'in uçuş saatinden sonra olacak. Tamam. O zaman bunu seçsin Helin. O zaman yine 4 tane var galiba. Evet, yine 4 tane var. Sonra bu bunu seçse o zaman bunun 2 tane var. O zaman Helin bunu seçse bunun bir tane var. O zaman kaç yaptı? 8, 2, 1 yaptı. Değil mi? 10, 11 mi yaptı? O zaman 11 farklı şekilde çıkabilir. Ama şıklara 11 koymamışım. Niye olmamış? Çünkü bu 5 olacak. Evet, 14 ise 4, 2, 1. Evet, o zaman bu kaç yaptı? 5, 9, 10, 12 yaptı. O zaman doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Adana geldi diyebiliriz. Bacağıma sıkıyordum lan, görmedim onu. 5 diye saymadım. Sözsüz oğlum. Olimleyin 64. Birim küplerden oluşan aşağıdaki mavi, sarı ve kırmızı renkli 3 yapboz parçası şekilde bulunan masanın üzerine 3'e 3'lük boyutlarında birim karelerin oluştuğu zemine, zeminin tamamını kaplayacak biçimde yerleştirecek. Buna göre bu yerleştirme işlemi kaç farklı şekilde yapılabilir demiş. Tamam. Şimdi toplam 2, 4, 6, 7, 8, 9. Bu da 9. O zaman şu bence büyük parça. O büyük parçayı mesela ne yapabiliriz? Şöyle yerleştirebiliriz. Şöyle yerleştirdik o parçayı. Şöyle T gibi düşünecek olursak. O zaman bunu böyle yerleştirirsek diğerini böyle yerleştireceğiz. Ya da bunu böyle yerleştirirsek diğerini böyle yerleştireceğiz. Yani bence böyle olduğunda iki durum var. Hocam aslında bundan sonrası iş çıkacak gibi. Sonra böyle çevirirsek yine aynı mantıklı olacak. Yani T'yi böyle koyunca şöyle olur ya da şöyle olur. İki tane de burada var. Her yüze böyle geleceğine göre o zaman 2 çarpı 4'ten 8 farklı şekilde biz ne yapabiliriz? Bunları yerleştirebiliriz diyebiliriz. Yani soracağımız ne geldi? Ceyhan geldi. Bir dakika. 63'e ne demişim? Tamam, Adana demişim. Şüphe ettim lan birden. <laughs> Geldik 65'e. Şekilde verilen labirente giriş kısmından giren bir kişi okları takip ederek çıkışlardan birine ulaşmak istemektedir, ulaşabilmektedir. Giriş kısmından labirente giren bir kişi çıkışlara kaç farklı yol ile ulaşabilir?
Yani rahat bir soru. Biz bunu daha çok daha zorlarını çözdük bence. Manuel saymalı. Buraya bir şekilde gelebilir. Buraya bir şekilde gelebilir. Buraya bir şekilde gelebilir. Oraya çıkan yolları sayarsanız buraya ya buradan ya buradan geleceksiniz. İki şekilde, buraya da bir şekilde gelebilir. Sonra bu buradan geçerse buradan bir şekilde. Burası 2, burası 1, burası 3. İşte burası 2, burası 1, burası 3. Bu da tek şekilde 1. O zaman şunları toplarsanız 1, 3, 3, 1'i kaç yaptı? 8 yaptı diyebiliriz. Bu da 65. sorumuzun çözümüydü ki bence soru rahat bir soruydu. Geldik 66'ya ve dersimizin son sorusuna. Aşağıdaki görselde bir belediyenin çocuk parkı için 3 salıncaktan oluşan salıncak verilmiş. 3 farklı renkte bulunan salıncak koltukları salıncak demirlerine bağlandıktan sonra kenarlarda bekleyen 3 çocuk bu koltuklara rastgele oturacaktır. Tamam, çocuklarımız belli. Buna göre kaç farklı görünüm elde edilebilir? Çocuklarımız farklı olduğu için aslında onlar buralara şunları yerleştirecekler. Bunlar kendi aralarında 3 faktöriyel şekilde yerleşebilir. Sıralama. Tabi bu esnada bu 3 çocuk da buralara 3 faktöriyel farklı şekilde oturabilir. O zaman 6 çarpı 6'dan 36 farklı şekilde bir ne yapabiliriz? Görünüm elde edebiliriz. Bu da 66. sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Ve permütasyonda 5. dersimizde çıkmış sınav sorularıyla tamamlamış olduk. Şimdi hemen arkasından kombinasyonla ilgili toplam 4 dersim olacak. Yaklaşık 57 tane kombinasyon sorusu çözeceğiz. Hadi bakalım, bana da size de kolay gelsin diyoruz. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.